Selam gençler, CHL ben. Bugün sizlerle birlikte The Ghost oynuyoruz. Yeni bir korku oyunu. Gördüğünüz gibi böyle bir tane korku oyunu var. Hiçbir şeyini bilmiyorum aga. Kanalizasyonlar diyor. Mesela. Böyle bir tane korku oyunu aga. The Ghost adı. Ad değiştirebiliyoruz mu? Aga ad değiştirebiliyorsak iyidir. Yok. Vallahi ilk defa göz atıyorum. Direkt bu oyuna diyelim isterseniz. Bugün korkacağız aga. Bakın. Lan oğlum. Nasıl oynanıyor nasıl? Arkadaşlar biz bir girelim. Kanalizasyonlarda oyunumuza giriyoruz. Aga kanalizasyonlar bölümü açılmadı. O yüzden farklı bir modu denemek istedim. Lisedeyiz şu an. Tövbe estağfurullah. Fenerimiz de burada ha. Giriyoruz. Haydi bismillah. Nero. <laughs> Oğlum bu nasıl oyun lan? Ama kaliteleri iyi yapılmış ha. Gerçekçi yani. Yukarıda bir tane pil simgesi var. Bitiyor şu an pil. Ne boka yarıyorsa. Ha ışık. Ha ışığın pili. Ama kapatıp açınca yenileniyor yani. Öyle bir salaklık var. Veri bırak. İşte. Aga bana göre korkacağız gibime geliyor.
Ghost spotted.
Ne? Hayalet gördüm diyor. Nerede oğlum hayalet? Gelsin şuraya bak, ben bir onun kompilasyonumla yeneyim. Oyun bu arada gerici ha. Eğer beğenilirse yeni bir bölümünü çekeriz. Kapı nasıl açılıyor abi? Kapı açamıyoruz. Ne bak yapabiliyoruz? Oğlum feneri açmak lazım ha. Hayalet ortalıkta gözükmüyor aga. Çıkış diyor. Buradan diyor. Ne var lan burada? Bu ne? Fus, hiçbir şey anlamadım hani. Yani bırak hadi biz hayaleti bulacağız ya. Ben az önce bir ses mi duydum?
Kardeşim beni kurtar. Bu salak hayalet nerede? Oğlum nereye gidiyorsunuz? Beni bırakmayın oğlum. Sesler geliyor ha. Korkmaya başladım. Vallahi bu ablayı takip ediyorum ben. Oyun güzele benziyor. <laughs> Tuvalete niye bakıyoruz oğlum? Sıçası gelmiş olabilir, sıçabilir. Aa, sigorta. Burada parçalar bulacağız onunla. Tamam.
Ghost spotted.
Hayalet gör nerede? Oğlum herkes hayalet görmüş, biz bir... Size yemin edebilirim ki hayalet yok aga. Ben bu ablayı takip edeceğim. Bu da yeni başlamış çünkü adı Player. Aga bak cidden gerilmeye başladım. Arkadaki müzik çok gerici. Ne yapıyorsun abla? O ses neydi? Öcü mü var ne? Şşt, çıksın lan. Tıt. Saklanmayın birader, biz saklanmayı sevmeyiz. Oğlum adam da oyundan çıktı. Tek ben mi kaldım? Abi sağ. Sağ abi. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi beni abi kurtar beni abi. Neredesin geri zekalı <laughs> tombik? Geri zekalı neredesin? Çıkalım şuradan. Oğlum oyunda geri gez gitmesin, ben gerilirim bu oyunda. <laughs> Gelmeyin lan. Kaç. Go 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 go. Oğlum arkadan kapı sesleri geliyor. Biz hala hayaleti bulamadık yalnız yani. Öyle bir saçmalık var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Elektrik. <laughs> Elektrik mi ki? Abi niye biz lisedeyiz? Niye biz evimizde adam gibi oturmuyoruz? Niye biz korkunçlu lisedeyiz? Biz liseye mi gidiyoruz? Bir kurtulamadık okuldan ya. Bu ne oğlum? Gidelim şuradan hele. Korkunçlu Sonic oyunundan daha korkunç lan bu. Abi. Ben bu ablayı takip ediyorum ama kapı nasıl kapanır onu mu öğrenmeye çalışıyorsun ablacığım?
Neredesin lan canavar? Oğlum bu canavar oyundan çıktı mı? Abi Allah belamı versin, ben orada ses duydum. Yardım.
Help me.
Aa, ne yapacağım oğlum? Allah belanı vermesin. Abla da oyundan çıktı. Ben Allahu Ekber gidiyorum aga. Önüme çıkanı döverim. Önüme çıkana bir tokat, önüme çıkana bir tokat. Le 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 le. Ulan git. Evet arkadaşlar tekrar geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum oyuna tekrar bağlandım. Bu ne? Bu mu lan canavar? Merhaba Allah. Aga şu an duvara yaslandım. Aa, sen kimsin? Bu hayalet değil herhalde. Bu ne oğlum? Bir tane şey vardı aga. SCP. NCP mi deniyordu? SCP vardı bir tane. O hani böyle o da heykeldi. Normal böyle ışınlanarak yürüyordu. O abi direkt o. Direkt o. Şerefsiz kız haliyle gelmiş, kız tavlıyor. Mal herif. Ben sana ne yaptım lan götlek? Bırak lan peşimi. Lan ben de kapıyı kapatırım. Ne oldu? Gelemiyor. Biraz eğilelim. Ne oldu hakkında hiç fikrim yok. Onu da söyleyeyim. Bu hayalet değil abi. Aga oraya. Bir şey değil mi? Oraya abim. Abi oraya uyarı falan. Abi bu arada o <laughs> jumpscare yediğim yere uyarı falan koymayacağım. Ben yedim siz de yiyin. Şerefsizlik değil mi? Ben de yedim siz de yiyin aga. Ben de yedim siz de yiyin. Oğlum o yaratıkmış. Ne bileyim beni öldürmüyordu. Jumpscare yedim, ödüm bokuma karıştı. Ödüm bokuma karıştı abim. Oyunu az çok anladım aga.
Nice work, guys.
<laughs> Afiyet olsun. Neyse aga, oyunu az çok öğrenmeye başardık şimdi, onu diyeyim. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Orada anahtarları bulacağız. Yapacağımız şey bu. Kaçış alanı diyor. Bak burada harita varmış. Ben bilmiyordum bunu.
Canavarın nerede olduğunu görebiliyor? Yok. Canavarın nerede olduğunu göremiyor. Tamam abi. Tamam abi. İyiymiş. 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 Güzelmiş. Mükemmelmiş. Abi o canavarı bir daha görürsem ekrana yumruk atarım. Abi beni kurtar. Abi beni kurtar. Sağ. Sağdan vingi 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 vingi. <laughs> Vingi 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 vingi. Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Neyse abi, az önceki korkudan sonra biraz eğlenelim değil mi? Şimdi üst kata çıkıyoruz. Oradan şeyleri buluyoruz. Ne oldu lan? Ha tamam, pilmiş. Bir tane şerefsiz var burada. Vallahi burada abi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Ne oluyor oğlum? Abla beni kurtar abla. Beni kurtar. Oğlum bu ne biçim iş ya? Bu kadar gerici olduğu söylenmedi ki bana bu oyunun ya. Keşke Granny falan çekeydim. O daha az korku. Bu ne oğlum ya? Sağ. <laughs> Abla ne bakıyorsun bana? Mal gibi. Oğlum kaç. Bas bak abi, çok gerici oyun. Bak oradan öğle yemeğini yerken sana izlemek kolaymış gibi gösterebilir. Fakat abi ciddi ciddi oyuna bir girsen görürsün zaten. Ne oluyor oğlum? Oyuna bir girsen görürsün, kapı sesleri var aga. Bir de jumpscare bir anda geldiği için bilemiyorsun. Yani o var. Exit. Exit. Exit nerede? Çıkış. Bu ne? Ha, adam anahtar aldı az önce. Ben niye alamadım? Abla aç gözünü seveyim, aç artık. Ne var lan burada? Exit diyordu abi.
Exit dediler abi bize. Kandırmacaymış. Bir daha exit yazan bir yere girmeyeceğiz. Exit demişler. Exit demeyin o zaman. Bu kadar basit. Ben bu ablayı takip ediyorum. Bu abla gerizekalı değil çünkü. Abla bile kork. Abla gel ben seni koru. Heh. Bir an oğlum internet çok kötü. Lan yeter lan, ne korkunçmuş. Velle villi villi vi villi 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 villi. Kaç lan kaç. Artık yeter. Kapı anahtarını bulun diyor. Şurada bir şey var. Onu almaya gideceğim. Bunu açıyorum. İçinden ne çıkıyor? Bu ne? Kurma sigorta. Oğlum oyunu çözüyoruz lan. Başarma hissiyatı çok güzel bu oyunun. Bir saniye. Abla çekil gözünü seveyim. Aa oğlum vallahi demir sesleri geliyor. Allah belanı versin, demir sesleri geliyor. Abla koş, abla koş. Koş abla. Euzubillah. Ha. Gidek abi artık. Bak kapıyı da kapatıyorum. Gidek hadi yallah.
Over here!
Gidek mi artık abla? Gel lan gel. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Bu bizim gittiğimiz yer değil mi? Bu notu bulmuştuk biz. Ne oluyor? Oğlum hayaleti mi gördük biz az önce?
Ghost spotted!
Aa <laughs> diyor şey her şeyi bozuyor.
Help me!
Aga biz sıçtık var ya. Dışarıda hayalet olduğuna. Allah belamı versin hayalet dışarıda. Sesi geliyor, adamın sesi geliyor. Ne yapacağız abla? Oğlum içeri nasıl girdi bu? Hilekar zaten içeri nasıl girdi bu? Lan içeri nasıl girdi? Lan adam ışınlandı. Lan adam ışınlandı Lan kapı var koskoca ya. Kapıyı bile dinlemedi herif. Lan kaç. Hadi gel. Aa, gelme abla. Gelemiyor. Salak. Kaldı böyle aga. Aga bakın orada kaydı kapattım. Abi bir jumpscare attı, görmeniz lazım. <laughs> Bak fedakarlısınız, sizi yine kurtardım. Neyse bugün sizlerle birlikte The Ghost oynadık. Cidden korkunç ve güzel bir oyundu. Bana göre bulmacaları çözmek ve güzel şeyler yapmak iyiydi bence. Eğer bu videoya tam 10 like veya 5 like gelirse devamını çekeriz veya beğenilirse devamını çekeriz. Çünkü ben oyunu beğendim aga, yani oynanılır mı? Oynanılır. Korkunç mu? Evet, korkunç az çok. Bir anda canavarlar çıktığı için korkutabiliyor fakat benim internetim kötü olduğu için canavarlar bana vursa bile giremedi. Hatta kapıyı kırdı bir tanesi. Bir tanesi kapıyı kırdı. Bizim adam da ne yapıyor ya? Neyse. Kapıyı kırdı bir tanesi. İçeri girdi, öldürdü. Bizde hile abi, hile. Cidden hile ya. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.